Ekran kartı, işlemci ve anakart uyumunu nasıl test edebilirsiniz? Birincisi P C slot uyumu. Anakart üzerindeki P C L yuvalarının uyumlu olduğundan emin olun. Örneğin P C üç nokta sıfır X on altı slotu olan bir anakarta P C dört nokta sıfır X on altı ekran kartı takarsanız ekran kartı uyumsuzluğu oluşabilir. İkincisi, ekran kartı ve işlemci için yeterli güç kaynağının sağlandığından emin olun. Her anakartın ve güç kaynağının belirli bir güç kapasitesi vardır ve bunu göz önünde bulundurarak uygun ekran kartı ve işlemci seçebilirsiniz. Üçüncüsü, ekran kartının anakart ve kasa boyutuna uygun olması önemlidir. Özellikle büyük boyutlu ekran kartları kasa içerisinde yeterli alan olmadığında veya anakartın bağlantı noktalarına zarar verdiğinde uyumsuzluk sorunlarına neden olabilir. Dördüncüsü, ekran kartı ile anakart ve işlemci arasındaki bağlantı noktalarının uyumlu olduğundan emin olun. Örneğin bazı işlemciler yalnızca belli türde bellek modülleriyle çalışabilir ve bu durum ekran kartı seçiminde de dikkate alınmalıdır. Ve son olarak ekran kartının işletim sistemi sürümünüzle uyumlu olduğundan emin olun. Özellikle yeni nesil ekran kartları eski işletim sistemleriyle uyumlu olmayabilir. Bu işlemleri üreticinin web sitelerinde bulunan teknik özellikler ve uyumluluk listelerinde görüntüleyebilirsiniz.